Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün CapCut'tan nasıl kısa edit yani edit base yapılır onu göstereceğim. O zaman hemen başlayalım. Şimdi ilk olarak burada new project diyoruz ve hangi fotoğrafı artık edit yapmak istiyorsanız onu seçiyorsunuz. Ben hemen seçeyim. Şu fotoğrafı ben edit yapacağım. Evet. Add diyoruz. Şimdi ben buna ses ekleyeceğim. Eğer şuna basarsanız şu üçüncüden herhangi bir videodan ses ekleyebilirsiniz. Yapacağımız edit şu.
Took a D N A test, found out I'm a hundred percent that bitch. Yo,
Tabii ki de yani bunun tıpatıp aynısı olmayacak. Biz biraz bunu değiştireceğiz. Ancak buna benzer bir şey olacak. Şimdi ilk olarak şarkının patlama kısmı neresi onu bir bulalım. Evet. Burada şarkı patlıyor. Şimdi e, bu bir tane fotoğrafa ihtiyacımız var dediğim gibi ve ben bunu büyük ihtimal videonun sonuna koyarım. Şuna ihtiyacımız var arkadaşlar. Şu renkli şeyden bundan ihtiyacımız var. Buna ihtiyacımız var. Bunu videonun sonuna koyarım zaten, isteyen alabilir. Şimdi ne yapacağız? İlk olarak bu fotoğraf böyle, biliyorsunuz V S P'de ya da Alight Motion'da fotoğraf inip inip çıkıyor, inip çıkıyor. Ondan yapacağız. Şimdi ilk olarak fotoğrafımızı böyle istediğimiz yerlerden bölüyoruz. Şöyle bölelim mesela. Şimdi birinci fotoğraf düzse ikinci fotoğraf ters olacak. Bunu nasıl yapacağız? Fotoğrafın üstüne tıkladık. Edit dedik ve mirror var burada gördüğünüz gibi. Buna bastığım zaman fotoğraf ters oluyor. Düz, sonra tekrar ters olacak. Bir dakika, şöyle şuradan tekrar ayıralım. Burada ters olacak. Ve şurada düz olacak. Böyle tam şarkının patlama yerinden değil de biraz da boşluk bırakın. Çünkü birazdan ekleyeceğimiz efekti ekledikten sonra e, fotoğrafın süresi biraz azalıyor. Şimdi hangi efekti ekleyeceğiz? Onu da şu arkadaşlar. Şöyle wipe down diyor ya. İlk bunu ekleyeceğiz.
D N A D N A test,
Sonra mesela bunun tam tersi wipe up. Bunu ekleyeceğiz.
test, found A D N A test, found out I'm a
Bakın böyle videonun süresi kısalıyor. Fotoğrafım, pardon, video demişim. Sonra tekrardan buna wipe down ekleyecek, ekleyeceğiz.
I'm
Konuşamadım. Sonra tekrardan wipe down.
a hundred
Böyle şimdi bunun gördüğünüz gibi süresi çok azaldı. Bu yüzden şu fotoğrafların süresini biraz çoğaltacağım. Ve tamam. Böyle oldu. Ay pardon. <laughs> Yanlışlıkla çıktım. Böyle oldu şu an.
A D N A test, found out I'm a hundred percent that bitch.
Aa, bu arada şuna yanlış eklemişiz. Şu iki tane wipe down olmuş. Şu wipe up olacak. Evet, <laughs> yanlış eklemişim. Her neyse. Evet, şimdi
A D N A test, found out I'm a hundred Percent that bitch.
Evet, şimdi ne yapacağız? Biliyorsunuz böyle renkli bir çizgi oluyor V S P'de ya da Alight Motion'da. Onu nasıl yaparız onu göstereceğim. Dediğim gibi bunu koyduk. Şimdi de bizim şöyle bir fotoğrafa ihtiyacımız var. Şöyle yeşil bir fotoğrafa ihtiyacımız var. Bunun kenarındaki yeşilleri isterseniz e, PicsArt'tan çizebilirsiniz, Ibis Paint X'ten çizebilirsiniz. Bir sürü uygulamadan çizebilirsiniz. Ve bunu çoğunuzun yapabileceğini düşündüğüm için bunu nasıl yaptığımı gösterme gereği duymuyorum şu an. A, pardon, bu arada bunu şey olarak ekleyeceğiz. Şuradan overlay diyeceğiz. Add overlay, overlay olarak ekleyeceğiz. Evet, büyütelim. Hı, oldu. Evet. Şimdi bunu da şöyle, hı, evet, oldu. Şimdi buradan Chroma Key diyoruz. Bunu böyle yeşile getiriyoruz ve bu birinciye basarak bunu böyle çoğaltıyoruz. Evet. Çoğalttıktan sonra böyle oluyor.
That bitch. Yo, what I gotta do to show these girls that I
Peki bunu nasıl sinek ekleriz? Şu fotoğrafımızı ikiden bölüyoruz. Şöyle böldük. Birinciye animation deep in in'e basıyoruz ve buradan güzel bir tane sinek ekleyebilirsiniz. Burada zaten hazır oldukları için.
Yo.
Mesela bu.
Yo, what I got
Mesela bakalım böyle oldu.
Bitch. Yo, what I gotta do to show these
Buna da yine buradan farklı bir şey ekleyelim. Şunu ekleyelim mesela.
to show these to show these girls.
Bunu buna ekledik. Şuna da bunun mesela şey var. Az önce eklediğimizin he, şunu ekleyelim, evet.
Yo, what I
Böyle oldu.
Bitch. Yo, what I gotta do to show these girls that I
Böyle yapabilirsiniz.
A D N A test found out I'm a hundred percent that bitch. Yo, what I gotta do to show these girls that I
Evet arkadaşlar, dediğim gibi editim şu an bitti. Mesela bunun başında şey diyor. Az önce bir D N A testi yaptım ve yüzde yüz e, sürtük olduğum ortaya çıktı diyor. E, şimdi bunu mesela yazı olarak yazalım. Evet. Şuradan güzel bir şey seçelim. Sonra şu sondan şunu şöyle yapalım. Evet.
Böyle falan da yapabilirsiniz de. Gerek yok. Mesela şey ekleyebilirsiniz. Gölge ekleyebilirsiniz. Böyle. Dediğim gibi sonra böyle şeyler var falan. Bunları isterseniz ekleyin, isterseniz eklemeyin. Bu da şey sanırım. Kenarlık işte. Çok az ekleyelim mesela. Burada rengi. Buradan da rengini falan ayarlayabilirsiniz. Diyelim böyle yaptık.
A D N A test, found out.
Şöyle şuraya kadar. Bu mesela böyle direkt çıkmasın. Biz bu yazıya şöyle animation'dan şöyle yapalım. Sade bir şekilde böyle kararsın ve geri gelsin. Evet. Böyle olabilir.
A D N A test, found out. I'm a hundred percent that bitch. Yo, what I gotta do to show these girls that I
Evet. Şunu da şöyle copy diyelim. Şöyle şuraya koyalım. Aynısından. Ve şuraya da şey yazalım. Bakın böyle oldu.
A D N A test, found out. I'm a hundred percent that bitch. Yo, what I gotta do to show these girls that I
Evet. Böyle oldu arkadaşlar. Şimdi diyelim mesela TikTok hesabınızın falan bir adını yazın. Mesela işte şöyle yazabilirsiniz. Mesela atıyorum. Ee, sonra bunu şöyle şeyini düşürün. Adı neydi bunun ya? Adını unuttum şu an. Ee, işte yani düşürün opaklığını. Evet, opaklığını düşürün. Sonra buradan şuradan şu şeyi falan kaldıralım. Kenarlığı falan. Evet. Sonra bunu da alın. Şöyle editinizin kenarına, kıyısına, bir köşesine koyun. Ve bu kadar. Bitti yani. Böyle CapCut'tan kısa edit yapabilirsiniz. Böyle.
A D N A test, found out. I'm a hundred percent that bitch. Yo, what I gotta do to show these girls that I
Evet arkadaşlar. Böyle. Ee, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım anlamışsınızdır. Eğer anlamadığınız bir şey varsa tekrardan yorumlarda sorabilirsiniz. Sizi seviyorum. Görüşürüz.